Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi Hyundai'deyim. Hyundai'nin Kasım ayı bayi turunu yapacağız. Kasım ayı geldi, yani yıl sonu indirimleri başladı arkadaşlar. Geçen ayın fiyatları da var elimde. Pazarlıklı son fiyatları aldım sizler için. Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Hyundai Bayi turumu küçükten büyüğe doğru başlayalım. Bayide bir i10 yok. Yavaş yavaş i10 üretimi bitecekmiş arkadaşlar. Yerine %100 elektrikli olan Ioniq 3 denen bir modele bırakacak. Ülkemizde Hyundai %100 elektrikli bir model üretecek. Şöyle şu an bayide bulabileceğiniz, yani bu ay içerisinde gelecek bir araç varmış. O da Style donanım paketlisi. Geçen ay 1 milyon 240 bin liralık bir fiyat etiketine sahipti bu araç. Bu ay 1 milyon 200 bin lira arkadaşlar. Bir 40 bin liralık indirim uygulanmış. i10 1.2 litrelik MPI, yani atmosferik motora sahip ve otomatik vitesli olan versiyon 1 milyon 200 bin liralık bir fiyatı var. Bu aracı ÖTV muafiyetli olarak da satın alabiliyorsunuz. Bu araçlarda farklı ÖTV dilimleri olduğu için %70, 75, 80, 90 gibi ÖTV dilimleri farklı ediliyor. Bu ÖTV muafiyette de bu rakamlar farklılaşıyor. Her modele göre, hatta donanıma göre de ÖTV muafiyetli fiyatlar değişiyor. Onun için bayi ile iletişime geçmenizde çok fayda var. Kocaeli Hyundai Bayi Fertan Otomotiv değil mi arkadaşlar? Alt tarafta iletişim bilgileri olacak. Kendilerine oradan ulaşabilirsiniz. Gelelim i20'ye. i20'de i10 gibi 3 farklı donanım paketiyle geliyor. Jump, Style ve Elite olmak üzere. Jump donanımısını istenirse manuel şanzımanla da satın alabiliyorsunuz. Geçen ay manuel şanzımanlı Jump donanımlı bir i20 yoktu. Bu ay bayilere gelmiş, 1 milyon 230 bin liralık bir fiyatı var. Bu ayda Jump donanımı mesela otomatik viteslisi bayilerde yok arkadaşlar. Style donanımlı bir i20 almak isterseniz geçen ay 1 milyon 490 bin liraya geliyordu. Bu ayda bir indirim var. 1 milyon 450 bin liraya bir 40 bin liralık bir indirim uygulandı. Geliyor artık fiyatı. Bunun da 850 bin lira gibi arkadaşlar ÖTV muafiyetli fiyatı var. Elit paketli olan versiyonun fiyatı mesela biraz yükselmiş. 1 milyon 570 bin liraydı. 1 milyon 600 bin liraya geldi. Bu da 900 bin lira gibi bir ÖTV muafiyetli bir fiyatı var. Şöyle dolu olan versiyonun biraz detaylarına bakalım. Size biraz içerisini de göstereyim arkadaşlar. Sunroof bu araçta geliyor. Dijital göstergeyle beraber geliyor. Şöyle içi kumaş koltuklar var bu araçta. 1 milyon 600 bin liradan başlayan fiyatlarla şöyle eski girişli araçlar oluyor. Fiyatlar biraz daha uygun oluyor. Sonradan yeni gelen araçlar oluyor. Yeni kurlan hesap ediliyor. Biraz daha yukarı doğru gidiyor. Yani araçlar satıldıkça fiyatlar biraz daha yukarıya doğru oynayabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım.
Daha önceki videolarımda da uyarıyorum. Yani bu karşımızda gördüğümüz aracın ben fiyatını veriyorum. Bu araç satılıp yerine başka bir araç gelirse farklı bir fiyatta duyabilirsiniz. Bayon'da i10, i20 gibi 3 farklı donanım paketiyle geliyor. Jump, Style ve Elite olmak üzere. Başlangıç seçeneği olan Jump paketini manuel şanzımanla satın alabiliyorsunuz. Bu ayda yine bayinin elinde manuel şanzımanlı bir Jump paket gelecekmiş. Onun fiyatı da 1 milyon 350 bin liraya geliyor arkadaşlar. Jump paketli otomatik versiyonu gelmeyecekmiş arkadaşlar bu ay. Jump donanımlar hem i20'de hem Bayon'da otomatik şanzımanlı yok. Geçen aya göre de Bayon'da indirim var. Geçen ay Style donanımısı 1 milyon 600 bin liraydı. Bu ay 1.550'den başlıyor. Elite donanımısı 1.700'de arkadaşlar. 1 milyon 650 bin liraya düşmüş durumda. ÖTV muafiyetli fiyatlarından da bahsedersem Style donanımısı 930 bin liraya, Elite donanımısı da 1 milyon liraya geliyor ÖTV muafiyetli fiyatları arkadaşlar bu araçların. Geçen ayın bayi videosunda en çok sorulan araç i30'du tabii ki. Çünkü i30'da da güzel bir kampanya var ve liste fiyatı üzerinden de indirim var arkadaşlar. Prime ve Comfort olmak üzere iki farklı donanım paketiyle geliyor. Tam karşımda bir araç var. Şu an inceliyorlar aracı. Müşteriler ayrılınca ben size detaylı bir şekilde onlardan da bahsedeceğim. Comfort ve Prime olmak üzere iki farklı donanım paketi var. Comfort paket geçen ay arkadaşlar 1 milyon 600 bin liralık bir fiyatı vardı. 1.740 normalde liste fiyatı 1 milyon 600 bin liraya veriliyordu. Bu ay 1 milyon 690 bin liraya çıktı ama araba yok. Ben de sizin gibi soruyorum. Neden araba yok? Yani böyle bir donanım getiriyorsunuz. Neden araba yok? Arkadaşlar da bunun cevabını veremiyorlar. Sorun diyorsunuz, olmayan arabanın fiyatını niye söylüyorsunuz diyorsunuz ama evet arkadaşlar, yani bu bizim elimizde olan bir şey değil. Ben de sizin gibi soruyorum. Yani bu arabayı bayi şöyle doldursalar en çok satılacak araba olacak kendisi ama maalesef ki Hyundai Türkiye bu aracı ülkemize ya getirmiyor, getiremiyor, artık orasını bilmiyorum. Büyük ihtimal getiremiyor. Çünkü çok da talep var arkadaşlar. Çok da bayi bu şekilde aranıyormuş. Onu da söylemiş olayım. Prime donanımlı olan karşımızdaki araç var. Mesela onun da liste fiyatı 2 milyon seviyesinde. Onun da fiyatı 1 milyon 830 bin liraya geliyor. Metalik renklisi 1 milyon 820 bin liraya da opak renklisi geliyor. Bence C segmentinde bu rakamlara zaten araç yok. Yani alternatifi çok fazla olan bir araç değil arkadaşlar. Rekabetçi bir fiyatı var diye düşünüyorum. Detayları bahsettim size. Araçta talep var arkadaşlar çok da. Çünkü C segmenti rakiplerini değerlendirirsiniz. Hani 2 milyon TL'nin altında çok da fazla bir rakibi yok. Dolu olan versiyonu 1 milyon 820 bin liraya geliyor. Mesela bu karşımızdaki araç metalik renkte almak isterseniz 1 milyon 830 bin liraya geliyor. Cam tavanlı, işte 140 beygirlik turbo benzinli olan bir motoruyla geliyor. Şöyle bazı eksiklikleri var, yok değil ama dediğim gibi çok rekabetçi de bir fiyata sahip. Elektrikli koltuklar, standart donanımda. Detaylı bir videosu kanalımda mevcut. İşte alt paketli versiyonu bir gelse onun da aslında bir videosunu çekeceğim. O araba daha da bir rekabetçi, 1 milyon 600 bin liraya gelen, 1 milyon 600 bin liraydı geçen ay, bu ay 1 milyon 690 bin lira ama fiyatı var ama kendisi yok. Böyle bir araç.
Şöyle detaylı bir şekilde içini göstermiş olayım size. Alıştırma jantlarıyla çok da sportif görünüyor. i30 ile ilgili yorumlarınızı alt tarafa yazabilirsiniz. Emin olun benden daha etkili oluyor sizin yorumlarınız alt tarafta. Çünkü yetkililer bu videoları izliyorlar arkadaşlar. Buna da şahit oldum. Bazı videolarımda geri dönüşlerde aldım. Şöyle yan tarafta bir Kona var. Kona da elektrikli olarak geliyor. Sadece daha önce benzinli motoru da vardı. Şu an Kona'da 115 kW'lık motoruyla geliyor. 1 milyon 950 bin liralık bir fiyatı var. Geçen ay 2 milyondu arkadaşlar. Fiyatı 50 bin TL'lik bir indirime gitti. Kona 1 milyon 950 bin liraya geldi. Hyundai Tucson'u benzinli, dizel ve hibrit olmak üzere 3 farklı motor seçeneğiyle alabiliyorsunuz. Comfort, Prime, Prime Plus, Elite, Elite Plus olmak üzere bolca donanım seçeneği var. Benzinli ve dizelde farklı donanım paketleri geliyor. 4x2 ya da 4x4 olmak üzere de çekiş sistemleri de farklılık gösterebiliyor. Sadece otomatik şanzımanla alınıyor. Manuel şanzıman seçeneği yok. Tucson benzinli Comfort paketten başlıyor. 2 milyon 150 bin lira geçen ayki fiyatını koruyor arkadaşlar. Burada bir değişiklik yok. Prime donanımlı benzinli 2 milyon 350 bin liraya geliyor. Size tüm donanım seçeneklerinin fiyatını vereceğim. Bu arada içini de göstereyim ki bu araç en dolu olan versiyonlardan biri. Tucson'da bir şey dikkatinizi çekecek. Fiyatta böyle bir zıplama olacak. Çünkü %80 ve %90 ÖTV dilimine giriyor. Donanım olarak farklılık oluyor. Bildiğiniz gibi 1 milyon 100 bin liralık ham fiyatın üzerine çıktığı anda bir üst ÖTV dilimi olan %90'a giriyorlar. Bu araçta da maalesef donanım olarak bir üst dilime girenler var. Şu an dediğim gibi Comfort 2 milyon 150 bin lira, Prime donanımlı benzinli 2 milyon 350 bin lira, Prime Plus donanımlı benzinli 2 milyon 385 bin lira, Elite donanımlı arkadaşlar bir üst ÖTV dilimi atladığı için 1 milyon 790 bin liraya çıkıyor. Böyle bir fiyat farkı oluyor. Gelin benzinli 4x4 Elite Plus'a gelirsek 3 milyon 90 bin liraya çıkan bir fiyata sahip. Dizel tarafına gelirsek Prime donanım paketiyle başlıyor. Benzinli de Comfort vardı. Dizelde Prime var. Prime'lar cam tavanla başlıyor. Benzinin en uygun fiyatlı olan versiyonunda cam tavan yok arkadaşlar. Aradaki farklardan biri bu. Ve bunun her ikisinin de kanalında videosu mevcut. En uygun fiyatlı son diye oradan da detaylarını inceleyebilirsiniz. Prime donanımlı dizel araç almak isterseniz 2 milyon 550 bin liradan başlıyor. Mesela benzinli Prime'ın fiyatı 2 milyon 350 bin lira. Dizel Prime'ın fiyatı 2 milyon 550 bin lira. Elit donanımlısı 2 milyon 940 bin lira. Demin dediğim gibi %80'den %90 ÖTV'ye çıktığı için böyle bir fiyatta yukarı doğru atlama oluyor. Elite Plus donanımlı, yani içinde bulunduğum araç 4x4 olanı 3 milyon 150 bin liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Mesela geçen aya göre burada fiyatlarda düşüşler var. Dizel Elite geçen ay 3 milyonmuş, bu ay 2 milyon 940 bin lira, 60 bin liralık bir düşüş olmuş. Prime donanımı 2 milyon 600 bin liraymış, 2 milyon 550 bin lira düşmüş, 50 bin liralık bir düşüş var. Burada fiyatlarda geriye doğru gelişler olmuş arkadaşlar. 40-50 bin lira kadar. Gelelim hibrit olan versiyona. Burada biraz bir yükseliş olmuş. 3 milyon 200 bin liraymış. Bu direkt %90 ÖTV dilimine tek donanım paketle geliyor. Elite arkadaşlar.
Hibrit olan versiyon 3 milyon 250 bin lira olmuş onun fiyatı. Staria'dan da biraz bahsedeyim. Geçen aya göre fiyatta bir değişiklik yok. 2 milyon 400 bin liraya Hyundai Staria 1.6 hibrit motorla geliyor. 8+1 koltuk düzenine sahip olduğu için otomobil ruhsatlı olarak alıyorsunuz. Yani otomobiller hangi kanunlara tabi ise bu araç da aynı kanunlara tabi olarak geliyor. Gelelim Santa Fe'ye. Bayide olmayan araçları bitirelim. Daha sonrasında Ioniq 5 ile Ioniq 6'yı size göstereyim ve videoyu bitirelim. Santa Fe'nin fiyatı da arkadaşlar 4 milyon 600 bin lira. Bunda da bir değişiklik yok. Yine aynı fiyata alınıyor. Gelelim Ioniq 9'a. Ioniq 9'un fiyatları açıklandı. Yeni lansmanı yapıldı. Henüz bayinin eline bir araç ulaşmamış ama şu an faturalanmış bir araç ekranlarında görünüyor. Beyaz renkli bir Ioniq 9. Normalde 5 milyon 200 bin lira liste fiyatı açıklandı lansmanda. Bunun üzerine güzel bir indirim var. Yani şu an açıkçası böyle bir param olsa bu segmentte gerçek işte 7 kişilik, yani boyut olarak 5 metrenin üzerinde bir araç ve konfor detaylarıyla çok çok özel bir araç arkadaşlar. Çok lüks bir araç. 4 milyon 300 bin liraya geliyor. Yani 5 milyon 200 bin lira liste fiyatı, 4 milyon 300 bin lira. Gerçek 7 kişilik çok çok farklı güzel bir araç arkadaşlar. Şöyle ben de videolardan seyrettim. Biliyorsunuz yavaş yavaş lansmanlara davet ediliyoruz ama ilk lansmanımıza gittik ama Hyundai tarafından henüz bir bağlantı kuramadık. İnşallah Hyundai yetkililerinden biri seyrediyordur. Bize ulaşırlar ya da attığım mesajlara, maillere cevap yazarlar, artık bilemiyorum. Kendilerine ulaşmak istiyorum. Ioniq serisinde de Ioniq 9'da da fiyat 4 milyon 300 bin lira, 900 bin TL bir indirim var. Çok çok iddialı bir fiyat arkadaşlar bence. Siz de düşüncenizi yazabilirsiniz. Ioniq 5'te de geçen aya göre bir fiyatta bir düşüş var arkadaşlar. Hemen geçen ayki fiyatlarından bahsedeyim size. 2 milyon 350 bin liraymış mesela, 2 milyon 200 bin liradan veriliyordu. Bu ayda 2 milyon 190 bin lira. Geçen ay bayinin elinde araç yoktu ama bu ay iki tane araç var. Mesela hemen bir tane şu karşıda da bir gümüş renklisi var. Burada bir maviye benzer bir rengi var arkadaşlar. 2 milyon 190 bin liraya Ioniq 5'e sahip olabilirsiniz. Şöyle biraz etrafında döneyim. Videoyu da uzatmayalım. Şurada bir Ioniq 6'yı da size göstereyim hemen. Ondan sonrasında videoyu bitirelim. Ioniq 6'nın fiyatı da arkadaşlar geçen aya göre bunda da bir iniş var. 2 milyon 100 bin TL idi geçen ayki fiyatı. Şu an bayinin elinde bir araç var. Mesela 2 milyon 70 bin liraya da bu araca sahip olabilirsiniz. Şöyle detaylarını da biraz size göstereyim. Çok da sportif görünen. Daha SUV'vari bir Ioniq 5 mi? Daha sportif bir Ioniq 6 mı? Ioniq 6'nın da yeni kasası gelecek arkadaşlar yakın zamanda. Bir tane test aracı 34 plakalı olarak İstanbul'da dolanıyor. Instagram adresimde bu aracın detaylarını da paylaştım. 34 plakalı. Mesela oradan da beni takip ederseniz bu haberlere daha önceden ulaşabilirsiniz. Şöyle görüntüsü, ambiyansların görüntüsü de çok hoş arkadaşlar. Yavaş yavaş havada kararıyor bu arada.
Şu detaylar çok da hoş görünüyor. Dilim döndüğünce Hyundai Bayi turunda size fiyatlardan bahsetmeye çalıştım. Hyundai'nin i10, i20 ve Bayon modelini ÖTV muafiyetli olarak alabiliyorsunuz. Burada da işte ÖTV dilimleri farklılıklar oluyor. %70, 75, 80 gibi ÖTV'ler var. Burada farklı ÖTV dilimleri olduğu için bayi ile iletişime geçmenizde fayda var. Ben size örnek olması için bazı modellerin fiyatlarından da bahsettim. Arkadaşlar, yeni gelecek model ülkemizde üretilecek olan bir Ioniq 3 denen bir model var. Hatta görsellerini bulursam onu da eklerim videoya. Ona da bakabilirsiniz. Yeni bir modelde Ioniq 9 arkadaşlar. Yakında lansmanı yapıldı. Yakında bayilerde de bu aracı göreceksiniz ve liste fiyatı üzerinden bayağı bir indirim var. 900.000 TL kadar, 4 milyon 300 bin TL'de bu araca gerçek 7 kişilik devasa bir araç arkadaşlar. Bu araca sahip olabilirsiniz. Bayi videosunu anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.